Arkadaşlar herkese merhaba. Selamünaleyküm. Graftur bir araç çekiş sorunuyla geldi. Bir de bunda içeriye, motor içerisine koku ve duman veriyordu. Ben inceledim. Bunlarda böyle bir turbo manifoldu var. Manifoldu buradan böyle kırmış, çatlatmış. Daha önce de kaynak uygulaması yapmışlar. Herhalde olmamış. Çatlatmış boydan boya. Tespit ettim onu. Yenisini şimdi sıfırını, aynı orijinalini monta ettim. Montajını yapacağım. Allah'ın izniyle toplayacağım. Arkadaşlar bunların çatlama sebeplerini ben size izah edeyim. Bunlarda manifold soğutucusu var böyle. Bu manifold soğutucusunun daha önce bu bozulmuş. Bozulunca böyle ışığı da tutayım. Bozulunca bunun hortumunu iptal etmiş, böyle bir hortum yapmışlar. Dolayısıyla bu manifold soğumadığından dolayı manifoldu çatlatmıştır. Buna iptal etmeyin arkadaşlar. Varsa yenisini takın. Tamam. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hayırlı işler.